Varık ekme selam. Kolu geliyor mu? Tamam kolum var mı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne Why <laughs> is it Áhlık? That's it, go get out. Yalova. Okyanus, amca vibrasyonları aquí en pesi sitemos. De肉ten Ne oldu Srr? Como 38 50 Bak Terminal mı Bravo. Beta Getir terminal. Bravo. getir? Karar çıkar ne Bravo Bravo mı yandı? Getir terminal. Ne demek kartım? Terminalı yetişen tuğkan görür.

No, birin gür, <laughs> yerdan çyndy, maşyn. Bir yerdan boşdy diýip göwrädim, çyrywdy. Boş towar, bar, ol hansi bolýar? Gorinjene, belli wrodyndan gürleşýär. Radar, waderson ýeňdi düşdüm diýip görýärmi? Jo, köçä hat belli wara ýerde düşýär. Köçä näme gürşüm, maşyn edip. Ali golluga, goýgun ýazat, görse jam ýendini diýip. Ha, ýeňdi düşdüm diýip, görmediňler.